Sefa geldin. Sen onları almaya mı geldin?
Burada mı yaşıyorsun sürekli?
De bak o bir evdeyim.
Kim derler sana?
Daha bir askarı. Mevlüt'ün annesi davulcu Mevlüt'ün.
Devamlı burada mı yaşıyorsun?
Evet oğlum, ben bacam kırıldı 2 sene oluyor. Beni köye yolladılar. Bacam tutmadı. Çok abi. Böyle yürümem de böyle, gezmem de böyle. İşte burayı bunlar uşaklar gelmişler. Bu Ahmet bizim köy komşumuz. <laughs> Alıyorsun değil mi? Benim sesimi mi alıyorsun? <laughs> Ay ulan.
Tabii. Çocuklar görür seni.
He, değil mi?
Tabii.
Hele Şenur vardı ben bir kız. Güler'in arkadaşı.
Ha, burada durmak nasıl? Burada yaşamak nasıl?
Bu mezarlara dua etmeye geliyordum. Beni bir ay yasak ettiler. İnsanlara yanaşmasın diye. Ben insanları öpmüyorum. Zaten öpmem ben. Çocukları bir şey hasta falan olurlar diye öpmem. Yanaşma falan dedi Ahmet. Ben de uzak durdum. Ben memnunum uzak durdum ben.
Senin de sağlığın için.
He.
Senin için de uzak durmak iyi.
Evet. Evet şu. Dururum, uzak durdum. Şimdi öyle onlar gelmiş dediler de şu mezara dua ettim. Allah kabul etsin şu an. Bunu Mehmet amcam vardı. Rahmet olası çok iyi insandı. Bahçede bir şey olsa hemen tapşurdu. Nerede onun yerini kim tutacak? Yine tutar gelin tutardı. Ne kadar tutsa yine onun halı başkaydı. Şu ayağım biraz yemeyen de şu. Bu ayağım kırık. Ne dedim? Allah rahmet eylesinler. Mekanları cennet olsun. Mehmet amcam çok iyiydi. Hiç ne vereceğini şaşardı. Herkes aşı oldu, ben olmadım. Onda şimdi yanlış olmuş diye aşıları bilmem.
Yaş kaç?
Ne bileyim şu Nüshadım yanımdaydı da evde bıraktım. Bilmem ki 70 yaşındayım galiba. Yine de iyiyim değil mi?
Maşallah.
9 tane çocuk var.
9 çocuk mu büyüttün?
3 tanesi yine bir evlat yeri diye. Hepsi düzgün değil de şu parmak düzgün o bak. Değil mi?
İyi, hadi bakalım. Görüşürüz.
Hadi canım, hayır.
Hele bir el salla bakalım.
Hayırlı işler oğlum. Çok hayırlı işler. Güle güle gidin.
Hadi Allah'a emanet ol.
Bu akşam gidiyor musunuz?
Döneceğiz evet.
He tabii tabii. Ben de işte gideceğiz demedi de o damat. Ben gelirim dedim. Ebru'yu görerim dedim. Oldu şam.
Görüşürüz teyzeciğim.
Hadi. Güle güle gitmek nasip etsin.
Sağ ol, sağ olasın.
Kötü bir şey çıkmaz inşallah.
<laughs> Çıkmaz, çıkmaz.
Beni bir yere yatırırsın işte ya, hastane olsun beni.
Değil mi?
İyi misin? İyisin ama daha ya hastalık falan yok.
İyiyim, iyiyim, iyiyim hastalık. Sade ayağımdan zormuşum.
Anladım.
Sade ayağımdan.
Anladım teyzeciğim. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz.
Hadi güle güle gidin, güle güle gelin.
Sağ ol. Sağ olasın.
Allah nasip etsin. Yine gelin, yine buyurun.
Amin.
Öyle dedim, onları özledim de Güler'den de utanıyorum bunlar da. Komşumuz zaten babası. Yine çekeyim. Güle güle gidin yavrum.
Tövbe estağfurullah.
Ya oğlum sen de damatsın değil mi? Ha? Ayşe ne diyorsun? Anamı bol büyüdüm inşallah. Bebek yeniydi değil mi?
Evet amin.
Anamı bol büyüdüm şimdi. Ben kadar var mı ama?
Efendim?
Ben kadar var mı?
Aynı işte.